Selamlar dostlarım, yeni bir inceleme videosuyla karşınızdayım. Bu bölümde Type-C'den jack'a dönüştüren bu minik aparatı inceleyeceğiz dostlar. Bu mikrofonu kullanacağım. Böyle bir yaka mikrofonum var benim. Telefonumda jack girişi olmadığı için böyle bir aparata ihtiyacım oldu maalesef. Uzak mesafe çekimlerde de yaka mikrofonunu kullanacağım ama kullanamıyordum. İncelememize geçmeden önce dostlar videoyu beğenmeyi, kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Bunlar benim için çok önemli. Kanalın aktifliğini arttıralım. Biraz abone sayımızı geliştirelim. Ayrıca yeni videolarda da bildirim almış olursunuz. O zaman hadi videoya geçelim. Evet, bize lazım olan malzemeler telefon, jack dönüştürücü ve mikrofon. Şimdi dostlar ürünün incelemesini yapacağız. Şunu bildirmek istiyorum. Her telefonda çalışır veya çalışmaz diye bir iddiam yok. Benim telefonumda çalıştı. O yönden sıkıntı yok Allah'a şükür de. Şimdi öncelikle bir markasını göstereyim. Markası yok. Markasız bir ürün. Zaten Made in China. Buradan da anlayacaksınız. Herhangi bir markası yok. Yazısı da böyle parlayan değişik bir yazı yapmışlar. Ürünün kutusunu açıp inceleyeceğim. Şimdi bu ürün tabii açmadan önce, daha doğrusu inceleme videosu çekmeden önce ben bir test ettim. Kutudan başka bir şey de çıkmıyor. Zaten çıkmasına da gerek yok. Bizim asıl aletimiz bu. Lazım olan bize. Şöyle göstereyim. Type-C'den 3.5 mm jack'a dönüştürücü arkadaşlar. Bununla kulaklık da kullanılabiliyor. Ama tabii ben yaka mikrofonumu kullanmak için aldım bunu açıkçası. Şimdi size de göstereyim nasıl çalıştığını. Abi çok basit. Telefonum Honor 90. Bir senedir kullanıyorum. Gayet de memnunum. Fakat jack girişi yok. Şimdi hızlıca bir takalım şu jack'ımızdan şunu. Zaten çok basit arkadaşlar yani. Çok kısa bir video olacak ama önemli olan ürünü tanıtmak. Ürün markasız bir ürün. Ya size şöyle söyleyeyim. Şimdi almak isteyen arkadaşlar için. Abi Trendyol'a giriyorsun. Type C to aux yazıyorsun. Çıkan en ucuzu, en çok satanı alıyorsun. Ben de öyle yaptım. Fiyatı yaklaşık 70 lira mı 80 lira mı o civarda bir şeydi. 300-400 liraları da var da onlar biraz pahalı geldiği için gözüme çok da yanaşmak istemedim. Şimdi telefonumuz algıladı. Burada şuradan sessizden alayım. Fakat burada göstermiyor. Normalde burada bakın şurada kulaklık sembolü var ama normalde buradan aşağı indirdiğimde burada da gözükmesi lazım. Seçilebiliyor olması lazım. Gözükmüyor. Çok da önemli değil. Benim alet böyle. Üzerinde pil de takabiliyorsunuz. Şu anda telefon modunda tabi. Şimdi size bir ses kaydedici ile ufak bir şov yapalım bakalım. Bu arada mikrofonumun uç kısmı neden böyle diye soracak olursanız bunun üstündeki pop filtresi kayboldu. Ben de elimde süngerimle böyle bir şey yaptım. İşimi görüyor. Yani böyle gözükmesi çok da umurumda değil. Benim işimi görüyor mu? Görüyor abi. Şimdi bir bakalım. Ses. Ses. Algılıyor. Bir sorun da yok Allah'a şükür. Buradan gelen sesimi de koyarım şimdi videoya. Bu tarz işlerle uğraşacak arkadaşlar için gayet güzel bir alet diyebilirim. Tabii siz kulaklığınızı da kullanabilirsiniz. Bilmiyorum ama ne kullanacağınızı. Yani bu çalışıyorsa <laughs> kulaklık da çalışır yani. Öyle değil mi? Öyle düşünüyorum ben şahsen. Onun dışında herhangi bir problem yok. Allah'a şükür çalışıyor. Hani markasız bir ürün. Adam üstüne marka basıp da gönderebilir. Hatta satın aldığım yerde şöyle bir şey var. Bazı insanlara markalı farklı bir ürün gitti. Hani buna benziyor kutusu ama üstünde bir marka yazıyor. Bunda yazmıyor. Herhalde satıcı arkadaşın fiyattan kısmak adına marka basmama strateji uygulamış. Çok önemli değil abi. Benim ürünüm çalışıyor Allah'a şükür. İnşallah da bozulmaz.
Zaten tek kullanacağım yer burası. Hani başka bir kullanacağım amaç yok. Şu mikrofon çalışsın benim için yeter. Evet dostlarım, videomuz bu şekilde. Sesimi şu an mikrofondan alıyorsunuz. Mikrofonun mesafesi de aşağı yukarı böyle. Mikrofonun ses kalitesi de bu şekilde. Zaten daha öncesinde de bunun incelemesini yapmıştım. Ses kalitesini oradan da görebilirsiniz. Bakın hala çalışıyor. Yani sesimi alıyor. Herhangi bir sorunu yok. Almak isteyenlere tavsiye ederim. Yani Trendyol'daki en ucuzu bu. Yani markasız diye de şey yapmayın hani. İşinizi görüyorsa alın gitsin abi. Markalılar vardı 300-400 lira. Hani onlara o parayı veresim gelmedi nedense. Anlatabiliyor muyum? O zaman dostlar bugünkü incelememizin sonuna gelelim. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Videoyu beğenmeyi, kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Ayrıca fikirlerinizi de yorumlara yazarsanız sevinirim. O zaman bir sonraki inceleme videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.